Selam, hoş geldiniz arkadaşlarım. Tek sorularla devam ediyoruz. Karşı taraf benden ne gizleyip saklıyor olabilir? Karşı tarafın benden yana gizlediği ne var? Ya da hayatına dair de olabilir, söylemediği ne olabilir? Özellikle bu süreçte güzel başlangıçlar yapmak istiyor. Yani gizlediği şey bu olabilir. Yani sizinle güzel bir başlangıç. Belki size tam olarak teklifini, niyetini belirtmedi ama duygusal anlamda bir aksiyon, adım düşünüyor. Ama sadece duygusallık değil. Onun parayla ilgili, kariyerle ilgili de bir atılım yapacağını görüyorum. Bir şey satın alabilir, yatırım yapabilir, bir iş kurabilir. Yani böyle niyet ve planları çok fazla. Bununla beraber bir diğer söylemediği şey hedefleri ve hayalleri noktasında çok çalıştığını, mücadele ettiğini, uğraştığını ama bazen çok strese girdiğini, sinirlendiğini, bir şeyler istediği gibi gitmediği zaman çok fazla gergin ve öfkeli, hırçın olduğunu size söylemiyor olabilir. Ama ben şunu fark ediyorum, sürekli bir yenilikten bahsetti, hep yenilik. Yani sürekli böyle yeni adımlar, yeni kararlar, yeni bir gelecek. Mesela en çok bunları düşünüyor. Yeni bir yere taşınmak olur. Dediğim gibi yeni iş kurmak, sizinle yeni bir sayfa açmak. Hep böyle güzel niyetleri var. Yani aslında özünde baktığımızda çok da böyle rahatsız edecek şeyler gizlemiyormuş sizden. Ya da sizi huzursuz edecek bir şey yok şu anda. Biraz çevresinin bu ilişkiye bir tık müdahalesi olabilir. Bu biraz sorun. Biraz çevresi mesela hani ilişkiniz hakkında konuşuyor olabilirler. İşte örnek veriyorum, sizinle alakalı bağlantınıza dair ona yok şöyle yap, böyle davran, işte yok şöyle sınırını koru, yok işte bak sizin aranızda şöyle zorluklar var, sıkıntı olur gibi. Anladınız siz yani, eleştirenler illaki oluyor. Mesela bunu size çok söylemiyor olabilir. Sırf moraliniz bozulmasın diye. Sizinle kesinlikle bir gelecek planladığını belirtti. Bir de bu kişinin biraz geçmiş yaraları var belli. Travmalarını, acılarını tam unutmuş sayılmaz. O acılar hala iç dünyasında yerini belli ediyor. Bunu söylemek istemiyor. Gerek yok yani. Geçmiş geçmişte kaldı demiş. Ben eski ihanetleri, yaraları, o travmaları hala üzerimde hissediyorum ama konuşmanın bir anlamı yok demiş. Bir de bununla beraber bu sıralar çok fazla rekabetin hayatında ağır bastığını, fazla kıskançlıklara maruz kaldığını, kendisini çok gergin, öfkeli ve sinirli hissettiğini gizliyor olabilir. Biraz yoğun ve yorgun çalıştığını görüyorum. Enerjisi düşmüş. Ama hareketli bir dönemde. Bu sıralar evet. Yani bazen mesela sizinle ilgilenmeye çalışırken ihmal etse bile bunun sebebini biraz kendi yoğunluğuna, meşguliyetine bağladı. Yoksa onun dışında size daha çok anlatmak istediği, daha güzel nice paylaşacağı yeni kararları var olarak görünüyor. Hem size dair hem hayata dair. Genel bunları söyleyebiliriz.